Muğla'da meydana gelen trafik kazaları ve hayatın içinden kareler mobese kameralarına yansıdı. İlk görüntülerde kentin çeşitli kavşaklarında meydana gelen kazalarda kırmızı ışıkta geçen ambulanslar yeşil ışıkta geçerek diğer yönden gelen araçlara çarpıyor. Diğer görüntüde ise bir dairede çıkan yangın mobese kameralarına böyle yansıyor. Burada ise içinde şoförü bulunmayan halk otobüsü bariyere çarparak durabiliyor. Bir kişinin minibüsün arkasından koştuğu görülüyor. Bir başka görüntüde ise on Haziran iki bin on iki tarihinde meydana gelen depremde vatandaşlar sokağa fırlıyor. İlginç görüntülerden biri de belediye otobüsünün arkasında meydana gelen bu yangın. Bir başka görüntüde ise bir kamyonetin yan kapağının açılmasıyla düşen içecek şişeleri yola saçılıyor. Mobese kameralarına yansıyan en ilginç görüntü ise bu gençlerin birdir bir oynayarak yaya geçidinden karşıya geçiyor olması.